Önümden bilmediğim yolcular. Gözlerimden sen geçiyordun. Baktığım her insanda, her surette seni görüyordum. Mütebessim kadınların hepsi sana benziyordu. Gamzelerinden sen doğuyor, konuşurken dudaklarından sen akıyordun. Onlar sadece bakışlarımın gölgesinden gelip geçiyordu. Sen ise hep kalıyordun. Naftalin kokuyordu sokaklar, geçmişten gelen eski sandık dibi bir sevda. Her yolcuyu sen zannedip hırpaladım sol yanımı. Yansıman sokak aralarına kadar taşıyordu. Hayalimi görüyorum diye korktum. Lakin korktuğum kadar vardın. Korktuğum kadar vardım ve var olduğum kadar cesur. Kerpiç duvarlar vardı, çamur sıvalı. Bir zamanlar ismini büyük harflerle yazdım, bilmem hatırlar mısın? İşte bu duvarlar o duvarlar. Ama görüyorum ki senden, senden bir iz kalmamış. Yağmurlar yağmış, belki de rüzgar almış. Sana dair her şey silinse de ben hala o duvarın dibinde sana şiirler yazıyorum. Hem de yüreğimin en sağlam duvarına. Adını aşk diye kazıyorum. Adını aşk diye kazıyorum. Bazen sana küsüyorum ki kendime, kendime küsmüşlüğüm zaten aşikar. Yok saysam da şiirler yazan parmaklarımı, ağlayan gözlerimi silmek için önce ellerimi, sonra parmaklarımı affediyorum. Semavi düşlere yol alıyorum. Bildiğim bir dua okumalıyım, bir ritüel, bir ayin. Ne fark eder ki? Yalan olmayan tek bir hakikat var. O da seni seviyor olmam. Seni sevmek zorunda değildim. Sadece fazla hissediyordum. Hissetmenin de ötesinde sanki her dokunuşun bana bir hayat bağışlıyordu. Şahit olsun gök ve Rab. Şahit olsun. Geceleri gözlerinde, gündüzleri bakışlarında katletmişliğim var. Sen kendini bana bağışlamasan da sensiz bir dünyada yaşamak kolay mı? Kolay mı zannediyorsun sensiz bir dünyada yaşamak?
Yolun sonundayım. Biliyorum günahkarım, senden başka sığınacağım bir mabet yok. Sitem etsem kim ne der ki? İsyanıma ev sahipliği yaparken gök kubbe, asi yağmurlar başladı. Bulutların saçlarından acılar akıyor olsa da. Ahu gözle kızlar, ahu gözlü kızlar ökçelerine inen etek uçlarıyla sokakları, saçlarının ahengiyle kalbimin sesini süpürüyordu. Ve şaşkındı çöpçüler. Yeni bir filmin fragmanı gibi izliyordum onları. Ama senin sevgimi ziyan edişin yok mu? En beteri buydu. Ah, gönlümün dinmez sızısı. Ah, benim en güzel masalım. Çıktığım her yolda kaybolduğum sokağım, bildiğim tek adresim. Açık yara saklanır mı? Ben aşkının yoksuluyum. Oysa ki seni tanımadan önce fakirliği azap bilirdim. Ah yüreğimdeki geçmez acım. Ah gönlümün dinmez sızısı. Ben, ben aşkının yoksuluyum. Ben aşkının yoksuluyum.